Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Yılbaşı geldiğinde özel şirketlerde zam oranları belirlenir. Bu zam oranları da işte asgari ücrete göre, çalışan kişinin performansına göre, çalıştığınız yıla göre değişiklikler gösterebiliyor. Büyük firmalarda genelde bu oranlar çok değişmez. Yani kişiden kişiye çok fark etmiyor. Genelde herkese aynı oranlar veriliyor. Yeni işe başlamış kişiler varsa onların maaşlarını düzeltmek için veya pozisyon değişmiş kişiler varsa onların maaşları haricinde diğer kişilerin maaşı aşağı yukarı aynı oranda zamlanıyor. Ama küçük firmalarda, merdiven altı firmalarda veya iyi yönetilmeyen büyük firmalarda zam oranları çok değişiklikler gösterebiliyor. Kurumsal olmayan firmalarda şöyle çok basit bir oyun düzenlenir. Patronlar veya yöneticiniz kimse bu oyuna dahil olur. Kurdukları oyun da şu. Özel sektörde genelde Şubat ayında zamlı maaş alırsınız. Aralık ayının ortalarından Şubat ayına kadar yöneticileriniz elinizdeki işleri sizden almaya başlar. Sanki şirketin işi yokmuş gibi, para durumu çok kötüymüş gibi, sıkıntılar çekiyormuş gibi, işsiz kalmış gibi sürekli bunu dile getirirler, sizi yavaşlatırlar. Bu sayede size Şubat ayında yaptıkları düşük zammı makul göstermeye çalışırlar. Sizin psikolojinizi hazırlamaya çalışırlar. Size yaptıkları zammı kabul etmeniz için böyle küçük bir oyun oynarlar. Bu basit oyunu her sene oynarlar ve her sene de elemanların bunu yemesini beklerler. Siz eğer işe yeni girmişseniz veya o şirketin nasıl çalıştığını bilmiyorsanız bu oyuna gelebilirsiniz. Bu sayede sizin yöneticinizden, patronunuzdan zam istemenizi engellemiş olurlar. Ve sonunda da Şubat ayında zammınızı aldıktan sonra müdür elinde yarım kalan projelerle beraber hemen gelir. Arkadaşlar çok acelemiz var, işlerimizi yetiştirmemiz lazım, işlerimiz sıkıştı diye size baskı uygulamaya başlar. Hiç de utanmaz. Daha iki gün önce iş yok diye ağlayan müdür zamlı maaşınızı yattıktan sonra artık işler sıkıştı diye size gelip iş yaptırmaya çalışır. Zam dönemlerinde böyle çok basit bir oyun oynayarak sizi yıldırmaya, düşük bir maaş zammına sizi ikna etmeye çalışırlar. Bu oyunlara gelmeyin, zam döneminde uyanık olun, zammınızı yüksek bir şekilde almaya çalışın, hakkınızı isteyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.